Evet, merhabalar. Şimdi şu yan tarafa ekleyeceğim. Merakla beklediğimiz Tesla Model Y Türkiye'de satışa çıktı. Satışa çıkan ilk model aynı Avrupa'daki gibi Long Range modeli ve dört çeker versiyonu, yani yüzde altmış Ö T V'li versiyon. üç milyon dört yüz altmış bin lira seviyesinde, bir de üç milyon beş yüz bin lira seviyesinde iki versiyon var donanımsal farklılıklardan. İki ürün de şu an satışa açılmış durumda. Demek ki bu ürünleri sipariş verdiğinizde kırk beş gün içinde teslim alabileceksiniz. Şimdi fiyatlama anlamında B Y D tarafında Han var ve de Tank modeli var. Yani Han ve Tank'in arasında konumlanmış bir fiyat var. Tank üç nokta altı milyon seviyesinde, Han da üç nokta üç milyon seviyesinde, Tesla Model Y'de üç buçuk milyon seviyesinde. Peki siz bu fiyat klasmanında hangisini tercih ederdiniz? Tabii ki burada tüm ürünlerin yüksek güçlü ve yüzde altmış Ö T V seviyesinde olduğunun dikkatini çekmek lazım. Tank'le beraber daha iyi rekabet edebilecek seviyede sanırım. Çünkü Han daha sedan. Sonuçta Model Y de biraz daha S U V'imsi yüksek bir ürün. Tank ise tamamen bir S U V ürünü. Fiyatlama anlamında dediğim gibi durum böyle. Single range, yani single range diyorum. <laughs> Single motor, yani tek motor standart range modeliyle beraber fiyatlama nasıl olur? Bunu beraber bekleyip göreceğiz. Açıkçası kurun bu durumuyla yüzde on Ö T V'de bir Tesla modelinin gelmesi oldukça zor gibi gözüküyor. Tabii ki yüzde on Ö T V ile ilgili bir güncelleme gelmezse kilit nokta burada TOGG. TOGG'un fiyatlarının durumu, TOGG'un fiyatlarının yüzde on Ö T V'de kalıp kalmadığı durumu. Hep beraber bunu izlemeye devam edeceğiz ama şu anki koşullarla yeni model Y'nin bu S R versiyonunun, yani standart range versiyonunun arkadan itişli versiyonunun ucuza gelme ihtimali ülkemizde yok gibi gözüküyor. Yani yüzde kırk Ö T V'den gelecek gibi du-, duruyor. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.